Bundan yirmi yirmi beş sene evveldi o Balkanların e, komünist rejimden kurtulduğu devrelerde Kosova'da bir zat tanımıştım. Molla Yakup diye. Bu zat o meşhur diktatör zamanında, Tito zamanında, o alçak zamanında e, hapiste yatmış. Sebebi ne biliyor musunuz? Ramazan topu ile müminlere iftarı ilan ettiği için. Senelerce hapis yatmış. Acaba niye? İmam Şafii Hazretleri'nin çok güzel bir sözü var. Müslümanlar hedeflerinin ne olduğunu, önceliklerini kaybederlerse, öncelikli menzillerini böyle bulandırır, puslu görmeye başlarlarsa, İslam düşmanlarının nelere hücum ettiğine baksınlar. Oradan esas yapmaları gereken işi fark ederler. Mealinde bir sözü var. Abartmayacağım fakat şunu söyleyeceğim. Ramazan'da kendi çocukluğumu hatırlıyorum. İtfaiyenin orada Fatih'te, Beyazıt'ın orada da şey yapılırdı, meydanda da böyle bum diye bir ses. Hayatımızda duyabileceğimiz, o günlük hayatımızda duyduğumuz en acayip sesti. Savaşa benzer. Şimdi size ilk defa söyleyeceğim, başka yerde duymadığım, söylenmişse de duymadım, söyleyeceğim bir şey var. İftar topu diyorsunuz ya, aslında bu gelenek kaybolmamalı. O bum sesi. Yani biz o sesle beraber iftar ediyoruz. İftarda o bir yemek olmamalı. O içmek muhabbetine, o yemeğe içmeye kavuşmaya bir ses olmamalı. Allah, yani Allah'ın verdiği güzelliği tutabilip, işte şimdi cananıma kavuştuğum an şuuruyla o sesi birleştirebilirsen, bu sesi sen bir daha Ramazan haricinde nerede duyarsın? Allah göstermesin ama gösterirse de geri durdurmasın savaşta. Düşünebiliyor musun bir delikanlının iftar toplarıyla o top sesini duyduğunda neşelenen bir askerin top sesleri altında o mevziinden çıkıp da Allah Allah deyişini gözünüzde bir canlandırabilir misiniz? Kıymetli dostlar, biz manayı işlersek bunu zerresinden küresine kadar en güzel şekilde manzum bir hale getirebiliriz. Ama manaya sahip çıkmazsak, içini boşaltırsak, iftar topu bile boşu boşuna patlar. Kim oruç tutuyor ki iftar topu olsun? Allah Teala inşallah sadece iftar toplarıyla sevinen ve bu top sesleriyle vatanında güzelliklerle yaşayan kullarından eylesin.